Sevgili izleyenler, internet alışverişinde yeni dönem başlıyor. Ticaret Bakanlığı'nın attığı bu adımla birlikte tüketici lehine yeni düzenlemeler yapıldı. Buna göre kargo ücreti, iade süreci, cayma hakkı gibi pek çok alanda değişiklikler yaşanacak.
Ticaret Bakanlığı internet alışverişinde tüketicinin lehine olacak bir takım düzenlemeleri hayata geçiriyor. 1 Ocak 2026 tarihinde yürürlüğe girecek düzenlemelerle birlikte cayma hakkını kullanan tüketicilere iade kargo ücreti yansıtılmayacak. Cayma hakkını kullanan tüketicilerin iade kargo ücreti satıcı veya sağlayıcı tarafından karşılanacak. NTV'de yer alan habere göre daha önce cep telefonu, akıllı saat, tablet ve bilgisayar gibi ürünlerde cayma hakkının kaldırılacağı öngörülmüştü. Ancak tüketicilerden gelen talepler dikkate alınarak bu düzenlemeden vazgeçildi. Böylece söz konusu ürünlerde de tüketiciler satın alma sonrası 14 gün içinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin cayma hakkını kullanabilecek. Gelecek yıl itibariyle yürürlüğe girecek başka bir düzenlemede tüketici uyuşmazlıklarında arabuluculuğa başvuru şartına yönelik. Buna göre parasal limitler dahilinde uyuşmazlıklarda mahkemeye başvurmadan önce arabulucuya başvurulması gerektiği bilgisi, mesafeli satış sözleşmesi yapılmadan önce tüketiciye sunulan ön bilgilendirme formunda yer alacak.